Çalışanlar burada bir arada. Adıyaman Gölbaşı'nda yardım daha hızlı ilerleyebilmesi için bir üs oluşturuldu. Su ve kanalizasyon işleri, elektrik işleri de hepsi buradan yönetiliyor.
Biz bölgeye ilk geldiğimizde de zaten depremden hemen sonra geldik biz. Bugüne göre kıyaslarsak biraz daha iyileşmeler oldu. Yani enkaz altından falan vatandaşlarımızı çıkardılar.
Apar topar geldik hemen. Buraya konuşlandık. Personele ve dışarıdan gelenlere yemek dağıtıyoruz. Sıcak yemek. Bir ekibimiz de dışarıdaki vatandaşa gidiyor mobil aracımızla.
Köylerimize çok fazla yıkım vardı. Köylerimize desteğe gittik. Kar geldiğimizde kar vardı. Yüksek miktarda kar vardı bazı yerlerde. Köy yollarını açtık. Hani halkımıza ambulans gidebilsin, yardımlar gidebilsin diye. Konteynerlerimiz de gelmeye başladı.
Devletin bütün kurumları burada. İşte askeriyesi, polisi, belediyeler, kurumlar. Maşallah herkes iyi çalışıyor.
Burası bitene kadar da burada kalmaya niyetliyiz. Bitirmeden de hiçbir yere gitmeyeceğiz. Buradaki vatandaşlarımıza yardımcı olmak için elimizden gelen her şeyi yapacağız.
Biz burada vatandaşlarımızın çadır taleplerini alıyoruz. Dağıtım ekibine veriyoruz onları. Onlar da adreslerine teslim ediyor.